Ne yapıyoruz?
Şimdi tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, şehrimizin bu nadide yemeğini tatmak ve tanıtmak için gelmeniz bizim için onur verici. Başta Turizm Bakanlığı'na, Turizm İl Müdürümüze ve, ve bu yönde gelip bizi onur eden sizlere çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Sizin de elinize sağlık.
Şimdi bu taşımız dibek taşı. Eskiden zaten eskiler çok bilir, günümüzde adı kalmadı.
Evet.
Biz de siz geldiğinizi duyduğumuz an hemen e, çalışmalara başladık ve dibek taşını buraya getirdik.
Teşekkür ederim. Tamam.
Amacımız ilk yıllarda yapıldığı gibi, yani yüzyıllar önce yapıldığı gibi tokmak köftenin orijinali burada yapmak.
Yine o şekilde yapmak.
Aynı, hiçbir şey yok. Aynen, kesinlikle bunlar için. Zamanında bunda dövülmüş, un yapılmış.
Evet.
Zamanında bunda dövülmüş. Mesela e, ne anlatayım? Et kalın gelmiş, bunda dövülmüş.
Çiğ köfte de yapılabilir aslında.
Çiğ köftenin de ana temeli budur. Çünkü Anadolu'dayız. Bulgur, et hepimizin ortak noktası.
Ağrı'da şey var mesela, Abdigor köfte var. O da mesela bu şekilde yapılır.
Ben bunu daha önce de evet o ben İstanbul'daki yaptığım bir etkinlikte
Ko'p kuninglarni baraka beramiz.
Evet.
Dünya Şampiyonası'nda aynı şeyi Ağrı'da da duyduk, almıştık.
Nima
İnşallah
Evet.
xonadonida?
gider yiyoruz yani.
Ben denedim onu da.
Özellikle bunları görüyorsunuz.
Qarashish kerak.
Bunlar meşeden yapılan meşe ağacıdır. Bak belki bunun tarihini de bilmiyorum. Çok eskidir, belli zaten. Yıpranmış yani şey olarak da. Özellikle dövmek için.
Hor kullanılmış.
Ya tabii ki. Yani bu yıllara meydan okumuş.
Vurmuşlar.
Bu da bundan daha küçük şeyimiz.
Tamam.
Zaten amacımız da bu. Bu yemeği doğal yapan ilk yöntemler bu. Robot yok, bıçak yok. Ve biz bunu bunlarla yap, bir saat sonra zaten köfte ortaya çıkacak, çiğ pişiriyoruz. Yani et döve döve pişiyor. Sonra mangalda yapacağız ama et döve döve pişecek.
Evet. Hı hı.
Yani o yüzden çok özel bir yemek bu. Biz de Kırıkkale'mizin zaten bunun coğrafi işaret başvurusunu şahsım derneğim adına yaptım. Coğrafi işaretini aldık. İnşallah yakın zamanda Kırıkkale'nin dördüncü coğrafi işaret ürünü olarak tokmak köftemiz tescillenecek. O bizim gurur kaynağımız. İnşallah siz de tadını beğeneceksiniz. Şimdi biz e, başta ben içindeki malzemeleri sayayım. Tokmak köftemiz çok da basit.
Tamam. Tamam.
Öncelikle ilk yapıldığında avcı yemeğiymiş bu. Tavşan etinden yapılırmış.
Tavşan.
Aynen. Bulgur, tavşan eti, köy nanesi, köy biberi, soğan, sarımsak. Yani hiç bir şekilde günümüzün o katkı maddeli olan şeyler girmemiş. Aynı devam ediyor.
Hiçbir şey. Full sağlıklı.
Aynen. Öncelikle bulguru atıyoruz biz. Sizi bulguru boşaltıyoruz. Ki bulgur da özeldir. Ne pilavlık bulgur, ne köftelik bulgur.
Evet, ince bayağı.
Orta. Ortada. Biraz kısırlıktır ama onun üstünde özellikle şey yaptık ki işe gelmesin.
Döküyorum. Hazır mıyız?
Ardından hemen ben ben buraya soğan sarımsak.
Döveyim mi şefim?
Tabii başlayabilirsiniz.
Tamam. Soğan, sarımsağımız yine doğal. Köylerde rahat, rahatça bulunabilecek malzemeler.
Kesmeden mi?
Aynen. Şimdi bu zaten yok yok bu böyle şimdi ne olacak bu?
Keselim.
Hamur hamur olacak şu an. Özelliği bu zaten. Yani amacımız, tekrar ediyorum, hiçbir teknolojik alet girmiyor. Bıçak girmedi hala bak.
He, o kadar.
Maksadımız bu.
İlkel.
Aynen.
İlkel bir
İlkel ve şey. Hemen ben şey vereyim.
Biraz yorucu ama değil mi? Dinlene dinlene mi yapıyor?
Tabii ki. Bunun ben bir hikayesini anlatayım size. Eğer köylerde tabii, şöyle yapalım.
Ben anlatayım size.
Eğer ki köy
Ben yapayım ya.
eğer ki köylerde tokmak köfte yapıldıysa e, bilin ki kadınla koca kavga etmiştir. Bak, bak şeye bakın, eskideki adete bakın.
Ya şimdi normalde.
He.
Kadınla karı koca kavga etmiştir. Kadın kocasına söyleyemediği o hırsı alamamış ya. Yani arada kavga çıkmasın diye hırsını bu tokmaktan tabii.
Bunu dövüyor.
Yani bu aynı zamanda evliliği de kurtarıyor.
Abdullah bugün beni iyi gezdir. Bugün beni iyi gezdirmediniz diye <laughs> yürüyüşüm.
Tavuğumuz da.
Tavuk, but mu? Ne koyacağız?
Tavuğun, tavuğun budu evet. Yağlı olsun, ya, gevrek olsun ve yavan olmasın diye. Ben ayırdım.
Ay alın.
Zaten bunun amacı düğünlerde yapılıyor ki kısım akraba geliyor, imece usulü herkes böyle bir saat duruyor. Eğer çok sıçrarsa kalabalık çok gelecek diye adeti vardır. Yani dışarı atarsa bulduğunu.
Aa.
Bahanesi de hazırmış.
Aynen. Yok yok gerçekten öyle.
Hayır hayır. Normalde de öyle sıçrayınca öyle
Sıçrayınca derler.
Misafirimiz bol.
Bu bir saat boyunca biz bunu yedireceğiz. Hafif hafif su da katabiliriz. Onda da sıkıntı yok.
Gözümüz yana dönüyor.
Tabii. Şimdi bunu yapmak zor. Evet, geleneksel bir yemek ama artık köylerde bu adet kal azaldı. Şimdi herkes şehirleştiği için, apartmanda olduğu için bunu yap tabii ki çok zor.
Değil mi? Evet, baharat baharat.
Baharatlar. Yine onlar da yine köy biberi, köy nanesi, tuz. Atabilirsiniz.
Atayım mı şimdi?
Tabii ki.
Hepsini attım bu arada.
Tabii. Tuz, tuz.
Biraz demek ki
Dövmeye devam. Müdür hanım buyurun.
Hadi bakalım.
Sizin de böyle bir şeyiniz olsun.
katkımız olsun.
Sırayla sırayla inmeyin.
Döndür.
Mavili, mavi seni, mavili, mavi seni tekrardan buluşalım. Tekrardan buluşalım.
Yani bütün hırsın, şeyin, açlığın varsa tamam. Bak dikkat ediyorsan dönüp gidiyor bak sarımsak. Bak bir vurma yetiyor. Ferhat Bey alalım sizi. Ferhat Bey gel.
Sen de bende bir arzu.